Depresyon kendisi birçok çeşidi olabildiği gibi nedenleri de çok çeşitli olabilmektedir. Bu nedenlerin tespit etmesinde psikiyatri uzmanı önemli rol oynar. Kişi ancak kendindeki belirti ve şikayetler sebebiyle başvuruda bulunur. Fakat psikiyatrik görüşme içerisinde değerlendirme yapıldığı zaman bu depresyonun ne tür bir depresyon olduğu ve hangi nedenlerden kaynaklanıyor olabileceği araştırılma imkanı bulur. Bu nedenler arasında öncelikle psikiyatristin görevi bedensel hastalıkları elimine etmektir. Çünkü endokrin hastalıklar gibi ya da başka bazı fiziksel hastalıklar, ilaç yan etkileri kişide depresyona yol açabilmektedir. Önce bunların ayıklanması gerekir. Depresyonun ruhi nedenlerden kaynaklandığı bir kez tespit edildikten sonra bunun da çeşitleri olabileceği dikkate alınır. Örneğin kişi dönem dönem bunları bir atak halinde mi geçirmektedir, yoksa ilk defa mı depresyona girmiştir? Bazen önemli bir kişinin kaybı, ölümü gibi ciddi üzüntü verici olaylar da depresyonu başlatabilir. Öte yandan kişinin hayal kırıklığına uğraması, hayatta önem verdiği hedefleri kaybetmesi gibi soyut nedenler de yine aynı tabloya yol açabilmektedir. Bir başka nokta ise değişik psikiyatrik hastalıkların da sonunda depresyonla neticelenme ihtimalidir. Mesela bir travma sonrası stres bozukluğu, disosiyatif bozukluk, yeme bozukluğu gibi birçok değişik psikiyatrik bozukluk, hatta bir şizofreni bile depresyon gibi görünerek başlayabilir. Psikiyatristin bir görevi de depresyonun birincil, primer, yani sadece bir depresyondan mı ibaret olduğu ya da bir başka psikiyatrik hastalığın kronikleşmesi, komplikasyon yaratması sonucu kişinin bir kriz dönemi olarak sonradan sekonder, ikincil olarak mı depresyona girdiğini tespit etmektir. Bütün bu çeşitlilik tabii ki tedavi sürecini etkiler. Her bir duruma göre ayrı prosedürler izlenir. Bunun da görevi yine bunları ayırt etme ve planlama görevi, yönetme görevi psikiyatri uzmanının alanı içerisine girmektedir.